Herkese merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Birkaç gündür borsamız bir aşağı bir yukarı sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Bol hareketli, bol volatiliteli, hacimli hareketler geçiyor. Bir duraksama var. Bilançolarımız da yaklaşıyor. Temettü zamanlarımız da yaklaşıyor. Ee, uzun vade, uzun vadeli hiç kımıldamadan, işlem yapmadan beklemek bayağı sıkıcıdır dedik. Gerçekten de sıkıcı oluyor. Asıl e, mesele zaten işin püf noktası burası. Hiç hareket etmeden bekleyen kazanıyor burada. Çok hareket eden pek fazla bir şey kazanamıyor. O yüzden sıkıcı olabiliyor. Ama kaybetmektense hiç hareket yapmadan sıkıcı yatırım yapmak daha iyi bence. Ee, Telegram gram, Telegram grupları var. Belki de takip eden arkadaşlar vardır. Ben de takip ediyorum. İnsanların nasıl hırsız, nasıl dolandırıcı olduklarını gözümle görüyorum. Ama maalesef hiçbir şey yapamıyoruz. Ekran fotoğraflarını bile alamıyoruz. Adamlar öyle bir sistem kurmuş ki ekran fotoğrafını alıp şikayet etmeye bile yapamıyorsun. Adamlar her türlü kılıfını ayarlamış. Dün gördüm. İki gündür hisse paylaşacağım, hisse paylaşacağım diye bir yedi sekiz bin kişilik bir grup saat beş buçukta açıklayacağım dedi. Tabi herkesi kilitliyor o noktaya. Herkesi merakla beklettiriyor. Hisseyi paylaştı. Deva dedi. Deva'yı hemen açtım. Bakalım abi, baktım hisse yüzde yedi primli. Ee, dedim bunda bir düzenbazlık var. Arkadan beş dakika geçti. Bakın yaptık, ettik, şöyle yaptık, böyle yaptık diyorlar. Ya arkadaşım nasıl yani insanları kandırırız? yüzde yedi prim yapmış zaten. Hop ondan sonra aşağı geldi zaten. Bugün de eksi bir, eksi ikilerde. Ondan sonra diyor e, ben karlı işlem yaptırdım. Herkes kârda falan da filan da. Yani bu kadar da göz göre göre yalan konuşulmaz, edilmez. Bunlara inanan varsa Allah yazıklar olsun diyorum. Yazık günah. Asıl hareket haftaya diyor. Yani burada mal kitleme operasyonu olduğu belli. Hisseyi sabahtan almışlar, yukarı çekmişler. Burada da gruplarda hisse paylaşıyorlar ki malı çok rahat çıkmaları için uğraşıyorlar. Böyle tuzaklara gelmeyin. Böyle manipülasyonlara gelmeyin. Uzak durun sakın. Aman aman. Ee, biz Yatırımcıyız. Alırız hisseyi, kaliteli, zaten e, sektöründe lider, kaliteli, İ M K B otuz hissesi, e, hacimli hisseler, bilinen hisselerde böyle zaten operasyonlar olmaz. Gruplarda olmaz. Yani olabilir mi? Koskoca Ereğli'nin, Sasa'nın, Ford Oto'nun, Türk Traktör'ün, Vestel Veyzeşan, Tahtalarında böyle gruplaşma olabilir mi? İmkanı yok, olamaz. Kafasına zaten robotlardan, yabancılardan, fonlardan darbeyi yer. Onlar sığ hisselerde, spekülatif hisselerde böyle tuzakları kuruyorlar, insanları avlıyorlar, ava çıkıyorlar. İnvestikleri görüyorsunuz. Hisse paylaşımı olacaktır. Çok kazandırıyoruz. Tavan tavan gidecek. Sakın arkadaşlar, öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey varsa, çok kazanıyorsa zaten kredi çekip sana bana kalmaz. Kendi para kazanır, çuvalla para kazanır. Hisse pazarlamaya da gerek kalmaz. Yani hisse pazarlıyorsa burada menfaati vardır. Bunu anlamanız gerek. Biz yatırımcıyız dedik. Ee, bazı arkadaşlar soruyor, temettü oranlarını nereden görüyoruz? Arkadaşlar iş yatırım sayfası var. Çok güzel bir sayfa. Ee, hisse tahminleri, e, temettü vereceği tahminler, geçmiş dönem tahminler, bilanço, kar hepsi burada var. Ee, daha önce ne kadar e, temettü verdi, bedelsiz verdi. Buradan bakabiliyoruz. Bakın iş yatırım sayfasında analiz, temel değerler ve oranlar. Buraya tıklıyoruz. Burada karşımıza çıkacak sermaye arttırımları falan da filan da hepsi çıkıyor. Mesela aklımıza ne gelsin? Ereğli niye çıkmadı? Allah Allah. Biz nereye tıklıyoruz? Heh, özet. Evet, buradan. Ereğli'nin üstüne tıklıyoruz. Şimdi sermaye arttırımı temettüleri. Geçmiş yıl. Mesela şirketin ne kadar temettü vereceğini az çok tahmin edebilirsiniz karlarını toplayıp. Ee, şirketin zaten dağıtım bir politikası vardır. Geçmiş dönem karlarına da e, dağıtım oranlarına da bakarsınız. yüzde seksen dokuz, yüzde seksen yedi, doksan üç, doksan beş, yetmiş sekiz, seksen altı, yirmi dört. Yani bu Ereğli yüzde doksan karını dağıtıyor arkadaşlar. Ee, herkes diyor dört buçuk T L temettü veremez. Nasıl veremez? Yani görünen köy kılavuz istemez.
Şurada bakıyoruz. iki bin yirminin dokuzuncu ayda ne kadar kar gelmiş? on milyar sekiz yüz. Yani beş milyar sekiz yüz, bir beş milyar daha gelecek demektir. Yani niyette on beş milyar sekiz yüz. Zaten on beş milyar sekiz yüz, on altı milyar arası bir kar bekleniyor. Biz ne yapıyoruz? on altı milyar. on altı milyar bir karımız var. Değil mi? Şimdi ee, sermaye, yani sermaye böleceğiz bunu. Ödenmiş sermayesi üç buçuk milyon. Yani üç buçuk milyonu bölüyoruz. Evet. Evet. Hisse başına dört buçuk T L brüt bunun dağıtacağı temettü arkadaşlar. dört buçuk. Yani yüzde doksanını dağıtıyor. dört lira on bir kuruş. Evet. Yani burada beklenen zaten dört buçuk ile dört on T L arası gibi bir temettü oranı dağıtımı, yani on altı buçuk on yedi milyar kar getirirse bu brüt dört buçuk milyara çıkar. Yani piyasada zaten e, on beş buçuk on altı bin beş yüz T L, on altı buçuk milyar gibi bir kar tahmini ediliyor Ereğli'de. Yani açıklanmayacak, e, veremez bu kadar temettü diyenler neye göre diyor anlamıyorum. Şirketin pek büyük bir yatırımı da yok. Şirket temettüsünü veriyor. Bu kadar temettü verecek. Belli yani burada. Bunları buradan bakıyoruz arkadaşlar. Yani temettü, sermaye artırımları. Bakın. Hepsi burada. Bilgiye ulaşabilirsiniz. Kimsenin demesine bakmayın. Verir mi vermez mi diye. Kafanızı karıştırmayın. Girin. Kendiniz araştırın. Bakın iki bin yirmide pandemi krizinden dolayı e, dağıtmayın sermaye. Kasada tutun parayı dediler. Kriz var diye. Kasada tuttu. Ertesi sene ne yaptı? iki bin yirmi bir Mart ayında şak diye hepsini verdi. Yani geçen sene dağıtmadığını bile verdi. Yani pintilik yapmıyor burada. Diğer şirketler gibi çalayım çırpayım kasada dursun dağıtmayacağım paylaşmayacağım olayı yok Ereğli'de. Neden seçtiğimizin bu şirketin buradan görüyoruz. Ford Oto. Bakın karın e, iki defa dağıtıyor. Yılda iki defa. yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, yüzde seksen dokuz, yüzde doksan gibi şirket karını dağıtıyor. Şimdi Şöyle bir hisse paylaştım. Hisseler paylaştım daha doğrusu. Yani benim sevdiğim hisse senedinde alım yapabileceğim, hoşuma giden, yani uzun vadeli taşıyabileceğim tüm hisse senetlerini çıkarttım. Böyle bir liste olarak koydum. Sasa, Hakta, e, Aksa, Hektaş, Ereğli, İskenderun Demirçelik, Ford Oto, Türk Traktör, Otokar, Şişe, Petkim, Arçelik, Vestel, Enerjisi, Brisa, Alkim, Tofaş, İsmail. Bunların hepsi sektöründe lider, karını ortaklarla e, paylaşabilen, dürüst olan, e, hiçbir haberi saklamayan, vizyonu düzgün, patronu düzgün, büyüyen şirketler. Yani uzun vadeli yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu şirketlerin arasından seçim yapın arkadaşlar. Ha, tabii sizin araştırdığınız küçük firma, küçük şirket olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Ama uzun vadeli büyük şirketler, büyük sermaye yatıracağınız şirketler hiç sizi üzmeyecek, hiç zarar ettirmeyecek hisseler, şirketler bunlardır. Şimdi herkesin bir yaşamış ya da etrafından sağdan soldan duyan, sosyal medyada olsun, investing yorumlarda olsun çok kulağınızda duymuş, duymuşsunuzdur. Çok kulağınıza gelmiştir. Bu nedir? Ben aldım, hisse düştü. Yaşamışsınızdır belki de. Ben sattım, hisse gitti. Beni gördü, beni saydı. Doğru sayabiliyorlar. Çok sığsa hisse, çok da alım yaptıysanız sizi, hisselerinizi sayıyorlar, görüyorlar. Hatta ne zaman ayrılacağınızı, kaç gün taşıyacağınızı biliyorlar. Dökene kadar uğraşıyorlar. Ama şöyle bir, bir durum var. Tepeden aldım, düştü. Şimdi tepeden hisse yataydayken neredeydiniz? Mesela Aksa'ya diyelim. Hisse buralardayken karı belli, ne kar edeceği belli. altı aylık e, Haziran zaten e, ikinci çeyrek bilançolar belli. Hissenin yıl sonu ne kar getireceği belli. Hissenin değeri belli. Ama hisse burada yüzde iki, yüzde bir, e, bazen eksi. Öyle hareketler ettiği için bizim Türk insanımız maalesef böyle hisselerde pek fazla duramaz. Alır ertesi günü ya da bir iki gün sonra satar. Çünkü neden? Hareket yok. yüzde bir, ertesi günü eksi bir, yüzde artı bir, artı iki, ertesi günü geri geliyor. Böyle hisselerde bizim Türk vatandaşımız durmuyor. Ta ki ne zaman geliyor biliyor musunuz? En tepede hareketler sertleştiği zaman.
Sen on beş liradan bu şirketi e, araştırıp edip bulmadıysan Forex'te yapılan gördüğünüz yüzde beş, yüzde altı, her gün yüzde beş, yüzde altı o hareketi görüp ben de trene bineyim de ertesi günü satarım yüzde beş, yüzde ona deyip bu zihniyetle giriyorsan tepeden yapıştırırlar abi. Yapıştırırlar. Hiç affetmezler. Yapıştırırlar. Ondan sonra da ben aldım düştü. Koskoca Aksa patronu üçkağıtçı, patron satıyor, bilmem ne satıyor. Patronu küfür edersiniz. Değil mi? Ama maalesef Aksa'nın patronu da Aksa'nın şirketi de borsada en kral, en iyi şirketlerin arasının ilk on beşin arasındadır. Sen kendinde bulacaksın o sıkıntıyı. Kendine bir soracaksın, bir aynaya bakacaksın. Ben niye bu hisseyi on beş liradan almadım da gidip de kırk liradan aldım? kırk liradan almış olabilirsin. Ama sen macera arıyorsun. Düşünce satıyorsun. Gel buralardan sat. otuz otuz ikilerden. Belki yirmi beşe düşecek. Sat. Ondan sonra sattıktan sonra ben gitti diyeceksin. Ama sen bir sabret. Bu hisse kırk liraya gördüyse bunun tepesini de görecek. Bunun her bir hissesinin bir dinlenme modu vardır. Ee, on beş liradan yirmi liradan alanların, orta vadeli alanların bir kar realizasyonu var. Bu kar realizasyonu görenler de büyükler, yabancılar, fonlar hisseyi e, desteklemiyorlar. Bırakıyorlar ki bu e, sonradan girenler bir çıksın diyorlar. Biz alttan alırız tekrar diyorlar. Ama bu hisse yoluna devam edecek. Çünkü neden? Şirket büyüme yolunda. Karları devamlı artıyor. Sektöründe lider. Ama sen yani kırk bir liradan alıp da patronu filan küfür edersen olmaz. Yani başka hissesinin de aynısını yapıyorsun. Aynısını onda da yakalanıyorsun. Oradaki patrona da oradaki şirkete de küfür ediyorsun. E demek ki sende bir sıkıntı var. Bu her zaman böyle olur. Sen beş yüz tane hisse senedi var borsada. beş yüz tane de aynı işlemi yap. Yine zarar edersin. Bak, biraz da tersini yapmaya çalış bakalım ya. Tersini. Zirveden değil, dipten almaya çalış. Ama şirket büyüyorsa, karı varsa, ucuzsa al. Sabır. Biraz sabır göster. Şirket kırk bir liraya ederine gelmiş. Ederi orası. Sen oradan alıyorsun. Kar realizasyonunda ucuzlu ise otuz otuz bir lira buradan satıyorsun. Asıl alınacak yer buralar. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi beşe de gelebilir. otuz, otuz bir, otuz iki buralar alınacak yer. Şimdi senden ne yaptın? Tepeden sattın. Dipten pardon tepeden aldın, dipten sattın. Ondan sonra borsa kumar, patronlar şerefsiz. Bu Türkiye'de yatırım yapılmaz.
Yapılmazsa bu nasıl gitti bu ya bu hisse? Bakın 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 bakın. Bakın her zaman dalgalar olmuş olmuş. Bakın iki bin on sekiz krizinden sonra çıkmış. Çıkmaya başlamış. Bak sert düşüşler olmuş. Aldın. Sıkıntı yok. sekiz yetmiş sekiz elliden aldın. Satma. Döneceği zaman satıyorsun dipte. Zaten bitmiş artık. Satış bitmiş. Bakın tekrar çıkmaya başlıyor. Bakın çıkmaya başlıyor. Sert hareket yapmış. Düşmüş. Düzeltmesini yapmış. Tekrar devam. Dalgalı piyasa arkadaşlar. Serbest piyasa burası. Bunun püf noktası sabır. Bilgili, ucuz hisse alıp sabır göstereceksiniz. Bunun başka mantığı yok. Borsalar çalkantılı her zaman düşüşler olur, olur, çıkışlar olur, dinlenme modu olur. Sıkıcıdır uzun vade yatırım. Sabırlı olacaksınız. Fırsat bunlar diyeceksiniz. Aybaşı yaklaşıyor. Aybaşını alırım diye düşüneceksiniz. Ee, kendinize bir Excel dosyası yapın. Ben ne kadar temettü alacağım? Hisse fiyatını geçin dedim daha önceki videolarımda da. Şöyle bir Excel dosyası hazırlayın. Ben buraya göstermek için bir hazırladım. Ee, şimdi ben kendim hazırladım bunu. Siz de hazırlayın. Bakın hisse senetlerini yazıyorsunuz. Lotlarınızı yazıyorsunuz. Güncel fiyatı yazıyorsunuz. Portföy zaten ee, bunları ayarlıyorsunuz. Otomatik kendisi çarpıyor zaten. Ne kadar portföyünüz var? Mesela bin lot Sasa vardı. Ne oldu? elli üç bin altı yüz elli çıktı. Hisse ne kadar mesela? elli T L. Bu otomatik çarpıyor elli bin T L. Şimdi e, yüzde ellini de kendisi hesaplıyor. Yatırdığınız sermaye ne kadar yatırdın? yüz bin T L. Hesaplıyor. yüzde dört yüz karım var mesela. Maliyeti de siz yazıyorsunuz. Böyle bir Excel dosyası hazırlayın. Karı da otomatik hesaplıyor. Heh, şurada da şöyle bir güzellik yaptım. Siz de böyle yapın. Temettü oran, yani iş yatırımdan baktık ya, ne kadar temettü vereceğini kendinize hesaplıyorsunuz. Ne kadar dağıtabilir? Kafanızda vardır. Veya piyasada genel bir ortak beklenti vardır. Ne dedik? Ereğli'de dört yirmi, dört buçuk lira bir temettü beklentisi var. Siz bunun yüzde on stopajını da çıkartın. dört sıfır sekiz çıkarttım ben mesela. Ereğli dört sıfır sekiz net cebime gelecek para. Buraya e, mesela bin notunuz var. Ne oldu? dört sıfır sekiz otomatik bin notta dört sıfır sekizi çarpıyor. dört bin sekiz yüz T L ben temettü alacağım mantığıyla. E, burada işlem birbirini çarparak ilerliyor. Siz mesela atıyorsunuz e, on bin not Enerjisi var. Enerjisi var. yüz lot Türk Traktör var. Şöyle yapalım. elli beş lot. Aksa'dan da on bin lot var. Evet, hesapladı. Aksa'dan yirmi beş bin T L temettü. Topluyorum. elli bir bin altı yüz T L ben Mart'ta temettü alacağım. Gözünle görüyorsunuz arkadaşlar. Hesaplıyorsunuz. E, portföyünüz de burada şekilleniyor zaten. Sizin şuradaki portföy alanıyla pek işiniz olmaması gerekiyor. Siz ne kadar alacağınız temettüye bakacaksınız. Mesela para biriktiriyorsunuz. Benim bu ay bir yüz lot Ereğli alacağım diyorsunuz. bin yüz lot. Ne oldu? elli bir bin altı yüzden elli iki bine temettü alacağım. Arttı. Bu kadar basit. Şimdi Mart, e, Nisan, Mayıs ayında ne oldu? elli iki bin T L temettü aldınız. Şimdi bu elli iki bin T L'yi kim temettü veriyorsa kendine alıyorsunuz. Kim temettü veriyorsa te-, kendini tekrar alıyorsunuz. Ya da mesela Aksa pahalıdır. Almam diyorsunuz temettülerle. Ereğli alıyorsunuz. Veya Ereğli'nin bir büyümesi yok. Karı e, ciddi derecede arttı. Bundan sonra artmayabilir. Düşünebilirsiniz. Ereğli'nin temettüsünü Ereğli almazsınız. Onun yerine Fortot alırsınız. Vestel Beyaz Eşya alırsınız. Yani burada hangisi daha ucuz, hangisinin yatırım var, hangisinin daha çok seneye, bir dahaki senelere daha çok temettü verecekse o temettüleri oraya kaydırın. Kaydırdıktan sonra zaten lotunuz burada artıyor. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bir dahaki sene Aksa iki buçuk değil üç buçuk T L temettü verecek. Hesaplıyorsunuz. Zaten lotunuz da arttı. Burada bu da daha çok artıyor. Bakın altmış iki bin beş yüz lira oluyor. E ne oldu? Lotun arttı. Şey, temettü oranı arttı. Bir de buradan da e, aylıkta düzenli alım yaptım. on bir bin lotun oldu. Hoppa, buradan artı artı gidiyor. Bileşik getiri bakın. Bir tek Aksa'yla yaptım ben bu hesabı. Siz de güzel böyle program yapın. Yani kendinizi e, burada güven verirsiniz. Bir azimle hisseleri biriktirmeye çalışırsınız. Hissenin fiyatıyla ayrışırsınız. Yani artık hisse senetlerinin fiyatlarıyla hiçbir işim olmadığını o mantığa gitmeniz lazım. Yaşayıp görürsünüz zaten. Şu sistemi oturtturun. Excel dosyanızı yapın. Ben ne kadar temettü alacağım? Veya Vestel Beyaz Eşya yüzde elli beş kapasite artacak. Ne olacak? yüzde elli beş kap-, e, şirketin karı artacak. Veya Aksa'nın yüzde yüz karı artacak. on bir bin notum vardı. Bir dahaki sene yüzde yüz karı artacak. Ne olacak? üç buçuk, üç buçuk, yedi, yedi altmış temettü verecek. Ne oldu? otuz dokuz bin temettü alıyordunuz. seksen üç bin altı yüz T L sadece Aksa'dan temettü. Yani bileşik getiri budur. Artı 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 artı. E bir de temettü alacağız. Tekrar lot alacağız. Bu daha da artacak. Bir de aylık düzenli alımlarla da devam edeceksiniz. Yani bu kar topu gibi bileşik getiri kar topu gibi yuvarlanıp gidecek. Artık siz üç dört sene sonra kıvama geldikten sonra elinizdeki lotlar bayağı bir çoğaldıktan sonra zaten ekleme yapmaya gerek kalmayacak. Zaten portföyünüz büyüyünce ek-, eklediğiniz miktar zaten içinde kaybolacak.
Hisselerin günlük yüzde bir, yüzde iki yükselmeleri sizin aylık ettiğiniz maaş içinde kaybolacak. Artık eklemeye çalışmayacaksınız zaten. Bu kendi kendine bu sistem besleyecek. Ta ki finansal özgürlüğe kadar. Bunu dedik. Çok güzel ilerliyoruz. Bazı arkadaşlar temettü yolunda uzun vadeli arkadaşlar ilerlemeye başladı. Bayağı bir şeylere sahip olmaya çalıştık. Mutlu oluyorum. Azimle, güçle insanlar araştırmalarına devam ediyor. Takipçi sayımız da yükseldi. Bakıyorum takipçi arkadaşlara, uzun vadeli yatırımcı, yatırımcılar, e, temettü yatırımcılığı. Yani herkes birbirini burada kilitlendi, takip etmeye başlıyor. Ben onları, onlar beni. Güzel bir yoldayız. Arkadaşlar güzel paylaşımlar yapıyor. E, ben güzel paylaşım yapıyor. Onlar güzel. Bakın hisse senedi almış arkadaş. Temettü emekli sistemine başladık diyor. Çok güzel. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar bunlar. Herkes bir şeyler paylaşıyor. Yani bilgi akışınız akıyor yani resmen. E, o konuda bir bilginiz yoksa bile öğreniyorsunuz. Piyasa tahminleri alın. Bakın yani aylık düzenli insanlar alım yapıyor. Ereğli doksan lot. Yani bir lot, iki lot, üç lota bakmıyor. Tofaş lotu üç lot. Yani bu, bugün ne eder? üç yüz, iki yüz elli T L'lik alım yapmış. iki yüz otuz sekiz T L. Yani alın arkadaşlar, alın. Az çok demeyin, biriktirin. Biriktirin. Ne kadar biriktirirseniz onlar size geri gelecek. Geri gelecek yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hepinize başarılar.